Nasıl? İyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok
Hakkınızı helal edin sevgili başkanım. Merhabalar.
Hatta böyle orman yangınlarından sonra moralli olduğumuzda.
Tamam.
Orada yapacağız. Hem Kıyı Ege Belediyeler Birliği
Tamam. Merhaba. Özellikle belediyelerimizin uluslararası ilişkiler noktasındaki çalışmalarını önemsiyoruz. Öncelikle bizi bugün Efes Selçuk'ta ağırlayan değerli başkanımız, aynı zamanda Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin de Birlik Başkan Vekili sevgili Filiz Ceritoğlu Sengel'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Bu gündemimizde yine üye belediyelerimizin çalışmaları hakkında, yine yönetim kurulumuzun çalışmaları hakkında ve gelecek planlarımız hakkında bazı konuları görüşeceğiz. E, tabii ki en önemlisi üye belediyelerimizin bu zor şartlarda menfaatlerini korumak. Şu anda biliyorsunuz özellikle belediyelerimizin karşı karşıya olduğu ekonomik kriz hepimizi etkilemekte. Vatandaşlarımıza yapacağımız hizmetleri de etkilemekte. Önümüzdeki bence en önemli gündem belediyelerimizin içinde bulunduğu ekonomik zorluklar. Bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Belediyelerimizin önünü nasıl açabiliriz? Yine hükümetimiz nezdinde, Türkiye Belediyeler Birliği nezdinde neler yapabiliriz? Bunları e, tartışmak durumundayız. Özellikle belediyelerimizin uluslararası ilişkiler noktasındaki çalışmalarını önemsiyoruz. Ee, biz Kıyı Ege'den tabii karşı kıyı ve bütün Akdeniz'e, hatta bütün dünyaya barış, demokrasi, kardeşlik mesajları vermek istiyoruz. O yüzden e, özellikle belediyelerimizin e, kent diplomasisinde uluslararası ölçekte yer almasını sağlamak için biz de gerekli çalışmaları e, yönetim olarak e, yapmaya hazırız. Bunun dışında dün ben imzaladım. Biliyorsunuz toplumsal eşitlik konusunda, ülkede kadına şiddet konusunda, yine e, istismar konusunda, taciz konusunda çok ciddi bir sıkıntı var. Sokakta her gün yedi ila sekiz kadın öldürülmekte. Sevdikleri tarafından ya da hiç tanımadığı insanlar tarafından. Bu konuda şiddetsiz kent çalışmaları için de gene üye belediyelerimizin önünü açmak için, onlara rehberlik etmek için çalışmalar yapacağız. Burada önemli olan e, tabii Avrupa Birliği yerel yaşamda kadın erkek eşitliği şartını imzalamak, imzalamamış belediyelerimizin de bu konuda cesaretlendirilmesini sağlamak, onlara da rehberlik etmek e, olacaktır. Arkasından tabii yerel eşitlik eylem planlarımızla beraber stratejik planlara da yine eşitlikçi kent mottosuyla e, bu eşitlikçi e, bütçeyi dahil etmek. Aslında çalışmalarımızın özünde e, bu var. Bunu da yine üye belediyelerimize e, belli bir hazırlıkla eğer e, gönderirsek çok daha uygun olacaktır. Onların da en azından belli bir yerden başlamasını sağlayacağız. Dönemimizde bölgemiz orman yangınlarıyla çok e, büyük bir yara aldı, hasar gördü. Selçuk, Kuşadası, Efes Selçuk ve Kuşadası ikisi de e, yangında e, ciddi bir orman alanını kaybetti. Biz de tabii ki gelip ziyaret etmiştik başkanlarımızı, e, Sayın Genel Başkanımızla birlikte. E, bu yangınlarla ilgili de yine şu anda Akdeniz'in en riskli bölgesinin Batı Anadolu ve bölgemiz olduğu anlaşılıyor. Hem kuraklıkta hem orman yangınlarında ve iklim değişikliğinin tabii geri dönülmez etkilerinde bizler bir şeyler yapmak zorundayız. Bazı çalışmaları burada da önemsiyoruz. Bütün yine üye belediyelerimizin de bu konudaki e, hazırlıklarını hep beraber değerlendirelim. Onları değerlendirebileceğimiz bir toplantıyı planlıyoruz önümüzdeki süreçte. E, hem büyükşehir olarak tabii ki biz ve ilçe belediyelerimizin imkanları doğrultusunda yangınları önlemede neler yapabiliriz? Halkı farkındalığa ulaştırmakta nasıl çalışmalar yapabiliriz? Veya artık yangın olduktan sonra e, hasarı e, geride bırakmak için neler yapabiliriz? Bunlara çalışmak durumundayız biraz da. Genel olarak e, bu çalışmaları tabii ki yapacağız. Bir de belediyeler birlikleri arasındaki ilişkileri önemsiyoruz. Yani Türkiye Belediyeler Birliği ile Kıyı Ege'nin, Ege Belediyeler Birliği ile Tarihi Kentler Birliği ile Sağlıklı Kentler Birliği, Enerji Kentleri Birliği ile ve diğer birliklerle de e, Belediyeler Birliği'mizin ilişkileri de önem taşımakta. Onlar için de yine e, o belediyelerle ilişki kurmak için, birliklerle ilişki kurmak için gerekli çalışmaları yine e, yapmak niyetindeyiz. Evet, şimdilik e, gündemimiz e, bunlardan ibaret olacak.
Efendim buradayız bir de.